Yabancı çocukların oturma izni alma şartları. Can Destek Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hümeyra Akbayrak. Bugün sizleri 18 yaşını doldurmamış yabancıların oturma izni alma şartları konusunda bilgilendireceğiz. Bu konuyu detaylı incelemek için birkaç farklı durumdan örnek vereceğiz. Öncelikle bilmeniz gereken şu ki, reşit olmayan çocuklar bireysel başvuru yapamazlar. Mutlaka bir destekleyicilerinin olması şarttır. Destekleyici anne veya baba olabilir. Eğer anne veya babası yoksa yasal vasisi olması gerekmektedir. Bu şartlardan biri sağlandığında çocuk için www.eikamet.goc.gov.tr üzerinden başvuru yapılır. Destekleyicinin önceden düzenlenmiş olan bir oturma izni varsa çocuğun da oturma izni türü ve süresi ona uygun olarak seçilir. Eğer destekleyici de çocukla aynı zamanda ilk başvuruyu yapıyorsa aynı tür ve süre olmasına dikkat edilmelidir. Başvuru işlemi tamamlandıktan sonra randevu tarihi beklenir. Randevu günü destekleyici de çocukla birlikte randevuya katılır. Peki randevuya gitmeden hangi belgeler hazırlanması gerekiyor? Değerli izleyenler, belge hazırlığı genel olarak yetişkin başvurularıyla aynı olup birkaç ek belge istenmektedir. Bunlardan ilki çocuğun apostilli doğum belgesidir. Bu belgenin Türkçe'ye çevrilmiş ve noter onaylı olması gerekmektedir. Belgede yazan bilgiler pasaport bilgileriyle birebir aynı olmalıdır. Eğer anne veya babadan biri randevuda bulunmayacaksa diğerine çocuğun ikamet izninin alınması için muvaffakat vermelidir. Bu muvaffakat yurt dışında düzenlenmişse apostilli veya konsolosluk onaylı olması istenir. Bu belge anne baba resmi olarak boşanmış da olsa veya hiç resmi evlilik olmasa bile istenir. Ancak çocuğun velayetinin annede veya babada olduğunu gösteren apostilli mahkeme kararı mevcutsa bu da muvafakatname yerine geçerlidir. Bahsettiğimiz apostilli belgelerin temini için uzun bir süre harcamanız gerekebilir. Bu nedenle başvuru yapmadan önce hazırlamanız daha mantıklı olacaktır. Ayrıca online olarak başvuru yaparken de dikkat etmeniz gereken hususlar olacaktır. Bireysel olarak değil, veli veya vasi olarak başvurmanız, destekleyici ile çocuğun adresinin aynı olması gibi detaylara dikkat etmeniz gerekmektedir. Tüm bu süreçle ilgili daha detaylı bilgi almak veya belge temini konusunda destek için profesyonel danışmanlık almanız yararlı olacaktır. Detaylı bilgi için bizi mesai saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Unutmayın, Türkiye'deki göç rehberiniz Can Destek Danışmanlık size bir telefon kadar yakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere.